Selamünaleyküm arkadaşlar. Bahçeme kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Nasılsınız? İyi misiniz? Bizleri soracak olursanız iyiyiz desem şimdi biraz doğru olmaz arkadaşlar. Çarşamba günü Kandıra'ya gittik geldik. O zamandan beri yastık yamıyorum arkadaşlar. Bugünkü videoyu yukarı çıkarttım. Çiçekleri göstereceğim size. Çıkmışken balkondan açayım dedim. Bazı çiçeklerimi içeri aldım arkadaşlar. Çünkü havalar soğuyunca birdenbire içeri alırsam dışarısı soğuk, içerisi sıcak. Bir hırpalanırlar. Ben de daha önce alıp hava ılıkken yardımcı olmak istedim arkadaşlar alışmalarına. Şöyle balkondan da iki görüntü alayım size odaya girmeden. Göz bebeklerim, pulvinatalarım. Bunları çok seviyorum arkadaşlar. Bakın bu minnacık kızımın çiçeğine bakın arkadaşlar. Bu da böyle açmak üzere. Şimdi bütün balkondaki çiçekleri almayalım da konumuz çünkü bu balkondaki sukulentler değil. Buraya çıkmışken bu tarafın manzarasını da alalım arkadaşlar. Bu fiskosun üstüne begonyalarımı koydum arkadaşlar. Dışarıda da biraz daha var. Ama bu oda mutfağın üstündeki oda sabah güneşi alıyor. Tam sabah demeyeyim de 9 gibi geliyor cama arkadaşlar güneş. 9-10 gibi. Öğleden sonraya kadar güneş buradan dönüyor. Salon daha öğleden sonra ikindiye doğru alıyor. Onun için begonyaların daha çok ışığa ihtiyacı olduğu için onları bu odaya konumlandırdım. Bu fiskosun üstüne arkadaşlar. Bakın bu begonyam gitmişti. Külleme olmuştu. Ne yapsam baş edemedim. Kökünden kestim arkadaşlar. Bu da dibinden patlayan taze begonyalar. Böyle bu kadar güzel oldu. Kara begonya. Havacığımın hediye getirdiği Çınar begonya. Ben de ona bir sürü hediyeler verdim. O da bana bunu getirdi. Daha doğrusu Talha'ya bıraktı. Şunun güzelliğine bakın arkadaşlar. Her tarafı çiçek. Burada da çilli kızım var. Bunu kessem mi kesmesem mi iki akıl bir fikirdeyim arkadaşlar. Çok uzun. Benden uzun. Tavana değecek. Böyle. Kadraja sığmıyor tüm olarak. Ama yayık. Güneşe doğru uzatmış kendini. Ama bunun da her tarafı çiçek. Kesilecek gibi de değil. Şöyle arkadaşlar. Bu mevsimde begonyalarınızdan çelik alıp üretebilirsiniz. Begonyalar soğuktan korkar arkadaşlar. Bizim bölgemizde korkuyor. Havalar 18-20 derecenin altına düşmeden içeri alsanız iyi olur. En azından yerlerine alışmış olurlar. İlk önce içeri girdiklerinde yoksa bir hırpalanırlar, yaprak dökümü yaparlar arkadaşlar. Ve benim güzellerim. Kohleralar. Bu klasik kohlera arkadaşlar. Kırmızı. Şöyle. Öbürkünün çiçeği geçmiş öbürkülerin ama tekrar açacaklar. Şurada episkyan var. Bunda da çiçek yok. Burada bardak menekşe sürpriz kendisi çıkan. Bunun goncaları var. Bu yakında sürpriz yapacak. Ne renk olduğunu bilmiyorum. Ya Emine abladan geldi ya Çiğdemcim'den geldi. Rizonu tam bilmiyorum arkadaşlar hangisinden. Çiğdem geldikten sonra da ekmedik. Emine abla ile ektiğimiz kovadan çıktı ama bilemiyorum. Bu da bu episkalarla Halil İbrahim Bey'in gönderdiği hediye arkadaşlar. Menekşe'den daha dayanıklıymış. Menekşe değil, ismini tam bilmiyorum. Şöyle bir mor güzel. Çok güzel. Ve bu kohleralar arkadaşlar o kadar azdılar. Öyle gürleştiler ki diplerindeki kökün saymanın imkanı yok. O kadar çoğaldılar. Bunlar Çiğdem'in getirdiği kohleralar arkadaşlar. Size şuradan şöyle göstereyim. Bakın. Ne kadar çıkıyorlar. Bakın mum çiçeğinin altına bakın.
Bunun zaten dibi gözükmüyor. Bunların yumrularını böyle uzun saksılara ektim. Çoğalsınlar, dolu dolu olsun istedim arkadaşlar. Bunu da camın önüne konumlandırdım bu masayı. Böyle. Bu kış Allah izin verirse bu peteği yakmayacağım arkadaşlar. Masanın arkasında kalan peteği yakmayacağım. Zaten merdivenlerde koskocaman iki tane petek var. Onların ısısı bütün eve yeter. Salonu da yakmayı düşünmüyorum. Oraya da çiçek koyacağım çünkü. Salonun kapısını kapatabilirim çünkü orası çok büyük arkadaşlar. 31 metrekare. Peteğini yakmadığın zaman orası bütün evi soğutabilir. Aşağıki salonla aynı yukarıdaki salonda. Kohleralarımız da böyle arkadaşlar. Biliyorsunuz rizomdan üretiliyor. Yapraktan da üretiyorlarmış. Ben hiç denemedim. Denemediğim şeyi de şimdi nasıl söyleyeyim? Yapmadım yani ama yapan arkadaşlar var. En kolayı kökünden çıkan bir tane fideyi alıp başka bir saksıya ekmek arkadaşlar. Bundan üretmeyi çok istedim. 2-3 kere yaprak soktum ama olmadı. Olur da ben becermedim. Çünkü benim menekşeler, episkalar, kohleralar daha geçen yaza kadar ilgi alanımın dışındaydı arkadaşlar. Çok nazlı çiçeklerle uğraşamıyorum. Çiçek sayısı çok fazla olduğu için hepsine tek tek o kadar fazla zaman ayırmak zor. Bunun içine de elimden ne geliyorsa sokmuşum. Bakın bunları açacak ama kozaları var. Göremedi galiba. Ekran alamadı herhalde. Yani şurada. Böyle. Bunlar yakında patlarlar. Şimdi size aşağı inip klematisleri ne hale nasıl ektiğimi, ne hale soktuğumu göstereyim arkadaşlar. Onları yaptım, bir daha da kalkamadım. 3 gündür yastık yamıyorum. Bahçede görüşürüz. Aşağı inerken yolumuzun üstündeki güzelleri de göstereyim arkadaşlar. Burası merdivenden çıkınca hemen banyo kapısının önündeki dolap. Deterjan havlu dolabı. Üzerine böyle koydum. Hem camdan ışık alıyorlar hem merdiven aydınlatmasından ışık alıyorlar. Böyle burada güzel oldular arkadaşlar. Bunu üretmek çok kolay biliyorsunuz. Şu kökü bile şuradan alıp ekseniz bu 6 ay sürmez size koskocaman bir tane bir saksı çiçeğiniz olur. Bu kadar kolay ürüyor. Kaç yaşındadırlar bilmiyorum. Kendimi bildim bileli elimde kurdale çiçeği var arkadaşlar. Hepsi de birbirinden üreme. Öldürmeye kalksanız kolayla ölmez. O kadar dayanıklı bir bitki. Bu taraftaki duvar da böyle mesela. Böyle. Her tarafı çiçek.
Bu kendini bildiğim bileli evin içinde yaşıyor benim arkadaşlar ama bir sürü kişi de dışarıda da gördüm. Dış mekanda da yaşıyor bence. Ekerseniz yaşar ama benimkiler iç mekanda arkadaşlar. Hastalığı yok, bir şey yok. Öyle bir bitki. Bu yukarıdaki salondakiler arkadaşlar, tek tek taşıyorum. Tabii bu parlak Mustafa hep yukarıdaki salonda duruyor. Bu dışarı çıkmadı hiç. Ektim ekeli dışarı, içeride. Bunu da biliyorsunuz, dalından tuttu. Bir çelik alıp ektiniz mi tutar. Hiç naz niyaz yapmaz, fire vermez. Bu mor yoncam da içerideki mor yonca. Dışarıdaki balkonda da var. Bahçede yerde de var. Masanın üstünde de var çardakta arkadaşlar. Her yer mor yonca dolu çünkü çok çabuk üreyen, hiç insanı üzmeyen bir bitki. O şemaduran oğlumun bilgisayar kasasının üstünde duruyor. Dışarısı kılıç dolu arkadaşlar. 2-3 saksısını içeri aldım. Buradaki güzeller de bunlar. Doğa çiçekleri var. Alt katında bunun. Camdan ışık yansıyor, çıkmıyor güzel arkadaşlar. Burada zümrüt dalgası var bir tane. Bu da hep içeride duruyor. Yanında bir tane zeze var. O da içeride duruyor. Bu çok kolay ürüyor arkadaşlar. Yumrusu olduğu için nazsız niyazsız çıkıyor. Bana bir arkadaşım bunu getirdiği daha çok olmadı. Bu güzel kızımı da buraya aldım arkadaşlar. Buraya alışsın diye. Geçen sene de içeride geçirmişti kışı. Yine içeride geçirecek. Ufak çelikler de diktim ama bunu seviyorum ben. Kıyamadım. Büyük saksıda olanı masanın üstüne aldım. İlk önce böyle bir hırpalanır, yapraklarını döker. Sonra toplar kendini. Yeni yapraklar, yeni çiçekler. Koca kış çiçek açar bize arkadaşlar. Ben çekerim, siz de görürsünüz. Şöyle de içinde bir şey bitmiş. Ne olduğunu pek anlayamadım. Biraz daha büyüsün, okuturuz. Kırmızı siyah küpe arkadaşlar. Ama ben burayı çekiyorum ya, geldi oturdu buraya. Tabii çektirmez. Böyle bir huyları var. Küpeler yavaş yavaş açmaya başlıyorlar arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi dışarı çıktım. Çok sinir oldum. Neden? En çok sevdiğim vanilya çiçeğini kedilerim ters çevirmiş. Saksı yerde arkadaşlar. Ne kadar toparlayabilirim hiç bilmiyorum. Güneş de o kadar vuruyor ki.
Bu pentasları da içeri alacağım arkadaşlar. Ama biraz daha dursunlar. Bakın bu da dışarıdaki yonca. Güneş çok vurduğu için buraya yapraklarını indirmiş aşağı. Size bir güzellik göstereyim arkadaşlar. Bu bitki goji berry. Bunu Almanya'dan Emine abla gelirken getirdi. Bu çiçeklerin hepsi meyveye dönüyor. Üzüm gibi çiçekleri oluyor. Bakın buradakiler geçmiş. Böyle dibi çalı. Alacağım onu da yere. Hemen dibinde de bir tane rizonlu şakayık var arkadaşlar. Ve benim güzel kızım. Bunu böyle bir yakından size çekeyim arkadaşlar. Çok güzel maşallah. Böyle güzelleşti ki. Biliyorsunuz ben bunu çelikten ektim arkadaşlar. Rizonu falan yoktu. Annemden getirmiştim. Hazır alınma bir bitki değil. Çelikten yetiştirilme bir bitki. Bakayım ne zamana kadar yaşar bilemiyorum. Ama harika böyle top top, pompon pompon çiçekleri yere baktığı için çok çekemiyorum. O kadar bükülemiyorum. Ben şimdi bu kediciklerime ne yapayım? Hangisi yaptı bunu acaba? En sevdiğim çiçeği ters yüz etmişler saksısını. Günler kısaldı, geceler biraz soğudu arkadaşlar. Bakın benim katlıcam güzellerim. Şöyle koyu renkten böyle artık açık renge doğru gitmeye başladılar. Böyle böyle oluyorlar artık arkadaşlar. Her güzel şey gibi açmenesler devam ediyor arkadaşlar. Çok hızlı gittim galiba yine. Küpeler teker teker podyuma çıkmaya başladılar. Aslan ağzı da açmış burada. Bu aslan ağzı bodur aslan ağzı arkadaşlar. Bu iri aslan ağzından değil, saksı için olandan. Bugün bu abutülonu paylaştım Instagram'da. Çok seviyorum ben abutülonları. Bakın bu kadarcık küpe nasıl çıngıl çıngıl olmaya başladı. Havaların serinlemesiyle birlikte. Buraya da çelikten tutturdum yine bir dahliye hazır alınandan arkadaşlar. Bu küpeli kötü oluyordu. Buraya bir çelik dahliye sokmuştum. Küpeli de canlandı. Dahliye da tuttu, açıyor.
Ve benim klematislerim arkadaşlar. Uzaktan alayım. Şöyle yaptım. Ağ çeker kadar bir çukur açtım buraya. İçine gübre doldurdum. Klematisi çıkardım, içine oturttum arkadaşlar. Bir de dal soktum içine. Bu teli yuvarladım. İçinde kalmış oldu. İçine hapsettim onu yani. Bu telden dışarı çıkan dallardan büyüyecekler. Burayı da böyle şepboy fidelerim var. Yağmurun yağmasını bekliyorum. Sarıyla mor şepboylarım var. Onları ekeceğim eteklerini arkadaşlar. Bu Montana tek kokulu klematis cinsi arkadaşlar. Böyle uçuk pembe rengi var ama çok güzel, çok sarılıcı oluyor. İkisi de yalın kat. Yaprağı gözükmüyor, duvar gözükmüyor. O kadar güzel bir şey oluyor. Mis gibi de kokuyor arkadaşlar. Aynı işlemi buradakine de uyguladım arkadaşlar. Çukur kazıldı, içine sokuldu. Bu da Jackmani. Bundan benim vardı. Uzun seneler oldu. Bu eve gelince gitti. Mosmor oluyor bu da arkadaşlar. Bunun kokusu yok. Ama çok yoğun çiçek açan bir cins. Bunu da buraya koydum. Böyle sarsınlar. Sardıktan sonra da telden öteye uzasınlar. Bunun da eteklerine şepboy fidelerim var. Onları sokacağım şimdi. Yağmuru bekliyorum arkadaşlar. Yine kapattım mı açtım mı anlayamadım arkadaşlar. Bakın bugün belki az önce tekrar söyledim ama dahliyadan ilk tohumları aldım arkadaşlar. Böyle. Sonbahar gelmeden bunlar tohum yapmıyor. Şöyle dibine koyuyorum arkadaşlar. Daha hiç tohum veren dahliya yoktu. Bu yalın kat. İlk defa bunda gördüm bu yıl tohum. Ötekiler de şimdiden sonra verirler. İlk açan dahliyalar tohum yapmıyor arkadaşlar. Sona doğru havalar soğuyunca, kurumaya başlayınca tohuma duruyorlar. Kozmosun rengine bakın arkadaşlar. Ne kadar güzel. Şöyle. Mine coşmuş vaziyette. Mor yıldız. Bu yıl yol boyundaki mor yıldızları hiç çok gezip çok almadım. 2-3 gündür zaten dışarıda çıkmıyorum arkadaşlar.
Söylediğim gibi yastık yamadım. Aa, o Ebru'li'den buralarda da var bakın. Harika çıkmış bu kozmos ya. Bunun tohumlarını kaçırmamak lazım. Çok güzel rengi. Bakar mısınız? Bunlar katlıydı. Bu yıl ne olduysa katsız oldular ama bunlardan yine tohum almak lazım. Bu pompon gül de açmış küçücük. Kırmızı pompon gül arkadaşlar. Asterlerde arılar ziyafet çekiyor. Hemen dönüyoruz. Meleklerin borusu. Brugmansia. Hep çelikten üretiyorum bunu arkadaşlar. Daha belki 10-12 senedir Brugmansia'ya bakıyorum. Hiçbir tanesi tohuma durmadı. Bilmiyorum nasıl yapıyorlar. Benim bahçede abitronlar da tohuma durmuyor. Aslında o kadar çok arı, o kadar çok kelebek var ki. Komşu zaten hemen yan bahçeye bir sürü arı kovanı getirdi koydu arkadaşlar. Arı kıtlığı yok. Ama benim çiçekler tohuma durmuyor nedense. Hep çelikten üretiyorum. Bu sene bu çan çiçeklerini çekmek marifet arkadaşlar. Gittiler de gittiler. İnşallah bunlardan da tohuma duran olur. Çünkü çok kolay çıktığını deneyimledim. Önce meyveye durması gerekiyor. Bilmiyorum ne yapar. Ay melek borusu valla o kadar güzel kokuyor ki arkadaşlar. Bahçede susamış, yağmur yağdı diye. Kendim de rahatsızım, hiç kıpırdamadım. Şu dahliyaların haline bakın. Ama şimdi de sulamaya şu an hiç vaktim yok. Halsiz ve bitkin hissediyorum kendimi. Bu akşamki videomuzu bu güzelliklerle bitirelim arkadaşlar. Dünyanın her neresinden izliyorsanız hepinize izlediğiniz için, beğendiğiniz için, yorumlarınız için, arkadaşlığınız için sonsuz selamlar, sevgiler arkadaşlar. Kandıra'nın Ahmet Hacılar Köyü'nden, bizim bahçeden. Hoşça kalın, sevgiyle kalın arkadaşlar. Yeni videolarda buluşmak, görüşmek dileği ile. İyi akşamlar arkadaşlar.